O Kerem ne yapıyorsun oğlum?
Anneanne, ben dişlerimi fırçalıyorum. Her sabah dişlerimizi fırçalamamız lazım. Çürümesin. Arkadaşlar siz de fırçalayın. Dişleriniz düşmesin.
Evet.
Sütü tutuna. Yemek yerken de çürümesin.
Evet, aferin sana oğlum. E, sen çok akıllısın, ben biliyorum aşkım. Nasıl fırçalıyorsun? Göre bak. Evet. Sonra şöyle yuvarlak halka şeklinde mi?
Anne. Anne biraz daha dünyasını bitmişti. Evet.
O macunun da organik macun galiba. Öyle mi?
Hı hı.
Özel macunun. Çok macun koymuyorsun.
Ay dur.
Macunun fazlası da zarar değil mi oğlum?
Hı?
Aferin sana. Sonra şöyle de fırçalıyorsun. Halka şeklinde şöyle yuvarlak. Bakın nasıl. Yavaş. Sakin sakin değil mi oğlum? Aferin sana.
Anne.
Çok güzel oldu, bembeyaz.
Çok. Oo.
Bitti.
Kaan sen de dişlerini fırçalıyor musun?
Ay.
Bak abin dişlerini fırçalıyor. Sonra fırçasını yıkıyor. Ağzını yıkıyor.
Çalkalıyor.
Çalkalıyor benim oğlum. Suyu az akıtıyor.
Evet.
Suyu az açıyorsun.
Kapatalım annem. Suyu kapatalım annem artık. Çok akmasın suyumuz. Aferin.
Temizlendi mi? Aferin oğluma. Bembeyaz olmuş.